Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir kitabımızla sizlerleyiz. Ben Hazal.
Ben de Defne.
Evet. Şimdi kitabımızın adını sorarsanız Tombik Ayının Dişi Sallanıyor. Bilenleriniz olabilir. Ama şimdi kitaba başlıyorsunuz hazırsanız. Güneşli bir ilkbahar sabahı Tombik Ayı ve arkadaşlar lezzetli kurabiyeler eşliğinde sohbet ediyorlardı neşeyle. Hapur hapur yerken kurabiyeleri Tombik Ayı'nın tuhaf bir şey hissetti, dişi yerinden oynuyordu sanki. Hemen seslendi arkadaşlarına, eyvah dişim sallanıyor galiba. Bakın işte tam şurada, endişeyle çattı kaşlarını. Bu işi canı çok sıkılmıştı. Ya düşerse sallanan dişim? Ben o zaman nasıl yemek yerim? Şimdi anlarız dedi tavşan. Haydi aç ağzını kocaman. Tavşan baktı dikkatle. Tombik ayının dişi sallanıyordu gerçekten de. Üzülme lütfen dedi fare. Sallanan dişin düşünce yepyeni bir diş gelecek yerine. Sana yardım edeceğiz dedi. Çalı kuşu ne yapmam gerektiğini biliyordu. Hep birlikte çekeceklerdi sallanan dişi. Çabucak çıkacaktı yerine yenisi. Çalı kuşu vakit kaybetmeden koyuldu işi. Başladı sallanan dişi var gücüyle çekmeye. Ama ne yapıyorsa olmadı, Tombik ayının dişi sandığından daha inatçıydı. Çalı kuşu pes etti. Sonunda bu işin çok küçüğü galiba, baykuş bir de ben deneyeyim dedi. Ama o da oynatamadı yerinden dişi. Ardından porsuk, tavşan ve karga çektiler sallanan dişi hızla ama olmamıştı yine. Tombik ayı dişi duruyordu yerinde. Sırayla denediler hepsi ama bir türlü çekemediler dişi sonunda. Tombik ayı kocaman diliyle başladı sallanan dişi itmeye. Diş bir an önce bir arkaya sallandı ve Tombik ayının dişi yuvarlandı çimlere. Nihayet düşmüştü Tombik ayının dişi. Bu işe hepsi çok sevinmiş. Dans ettiler neşeyle. Şarkılar söylediler birlikte. Tombik ayı baktı aynaya, şimdilik bir dişi eksikti ama yerine yenisi çıkacaktı yakında. Tombik ayı gece olduğunda yerleştirdi dişini başucuna ve daldı tatlı mı tatlı bir uykuya. Mışıl mışıl uyurken Tombik ayı diş perisi usulca yanına yaklaştı. Tombik ayının başucundaki dişi aldı, yerine tatlı üzümler bıraktı.
Sabah görünce lezzetli üzümleri Tombik Ayı ve arkadaşları çok sevindi. Diş perisi ne güzel bir hediye getirmişti Tombik Ayı. Atıştırırken üzümleri iştahla birden bir kıpırtı hissetti ağzında. Hemen seslendi arkadaşlarına. Eyvah, dişim sallanıyor galiba. Evet, kitap bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdilik bay bay. Sen de bay.
Görüşürüz.